Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlerle soru cevap dört mü beş mi ne onu çekiyorum. Yeni takipçiler geliyor ve yeni takipçilerin de benim hakkımda merak ettiği şeyler var. Herhalde bu ahirete kadar gidecek. Evet, ilk sorumuz. Korku bölümünün dördüncü bölümü ne zaman? Herhalde onu yazdı. Ne zaman gelecek ve ne zaman yapı kapışması olacak? Çünkü bu arkadaşı da davet etmiştim. Bunu aldım videoya. Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Birinci soru, nereden nefes alıyorsun? Burnum ve ağzımdan nefes alıyorum kanka. Futbol oynar mısın? Futbolda çok kötüyümdür ama basketbolda çok iyiyim. Futbol oynayamam. Hatta maçta kendi kaleme gol atmışlığım bile var. Hangi takımlısın? Galatasaraylıyım. üç saniyede oynadığım bütün oyunları göster. Nasıl göstereyim? Oynadığım oyunlar Shadow Fight iki, Minecraft. Bir de kafa topu. Bu soru videoya çıkacak mı? Evet, çıktı bile. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'dayım. Soru, ne haber? İyidir kanka, senden ne haber? Ben nasıl bir öğretmen olacağım? Eğer gerçekten öğretmenliğe hevesin varsa gerçekten güzel bir öğretmen olabilirsin. Bizim öğretmenlerimiz gibi olmaya da bilirsin. Daha da iyisi olabilirsin. Benim tek sevdiğim öğretmenim şeydi, Esenyurt'taydı. Emine Karadağ diye. Çok iyi bir hocaydı. Nerelisin? Elazığlıyım. Birincisi hangi mahalledensin? Kardeşim ben senin niye mahalle... Kanka bekle, ben sana T C'mi yazacağım. Kanka böyle özel sorular olmasın. Hangi mahalledesin filan. İkinci soru, ne yapıyorsun? İyidir, senden ne yapıyorsun? Olmadı. Kahraman videoları gelecek mi? Evet, gelecek. Dördüncü. Burada bir şey yazmaya çalışmış. Örümcek Adam dizisi yapacağım demiş. Anlamadım ki. Eve mi, evine mi gideceksin? İstanbul'a dönüşümde evet. Ben kimseye adresimi vermiyorum kanka. Alp ile video ne zaman gelecek? Bilmiyorum arkadaşlar. Ne zaman? Bilmiyorum. Bir saat sonra <laughs> gelir herhalde.
Kanki ismin ne? Ve ben de video çekebilir misin? İsmim Yusuf Ali. Zaten D B D Yusuf Ali'de de oraya da takip etmeyi unutmayın. Benle video çeker misin demiş. Omletindir. Çekeriz. Neden olmasın? Bu arada kanka T beş Leon sana sözüm var. Örüm, bu videoda hemen sonra Örümcek Adam modunu tanıtacağım. Bu kadardı arkadaşlar. Bu kadardı.